Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Android oyunumuzu tanıtıyoruz. Tabi yeni çıkmadı oyun ama çok güzel. Ben yeni keşfettim arkadaşlar. Manyak derecede güzel. Aynı şey tarzı bir oyun. Brutes nokta i o tarzı bir oyun. Yani küçük yengeçleri yiyerek büyüyorsunuz ve büyük yengeçlerle kapışıyorsunuz. Şimdi bir maç yapacağım. Daha sonra size kupa yolu ödüllerini, hepsini ayarlarını göstereceğim. Yani canınız sıkıldığı esnada anında açıp en güzel şekilde oynayabileceğiniz tek oyun diyebilirim. Yani tabii bir sürü oyun var ama bu oyun çok dehşet bir şey. Abi kaç, uzaklaşmalıyım. Bak arada kaldım. üç tane dev yengecin arasında kaldım. Arkadaşlar şöyle sandıklar çıkıyor. Boss. Bak sandıklardan ekstra sürprizler çıkabiliyor bazen. Para ödülü çıkıyor. Ya da böyle silah, kılıç, pompalı, alev silahı falan çıkıyor. Daha sonra onları rakiplerde kullanabiliyoruz. Ben şimdi şişe buldum abi. Birinin kafaya vurdum bayıltıyor bu şişe. Çok süper bir şey. Şimdi şuraya gideyim. Şuradan bir nemalanalım. Bak şimdi kafaya bir tane çak. Gördünüz mü? Elinizde herhangi bir obje olduğunda abi kafaya bir vuruyorsun, direkt bayıltıyor. Bir de bu, bu tarz sandıklar var. Anahtarla açılabiliyor. Başka türlü açamıyorsunuz. Anahtarı da haritadan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın biraz sonra buraya devler gelecek. Şura. Benim bulunduğum noktaya devler gelecek. Ee, ve büyük kapışma olacak. Şu haritada gördüğünüz sandıklara gideceksiniz. Görevlerimiz bunlar. Tabi sandıkları bizden önce açanlar olursa hemen uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü sandıklarda çeşitli silahlar çıkabiliyor. Silah, ekstra puan, bıçak çıkabiliyor, satır çıkabiliyor. Ama en güzeli de bir balyoz çıkıyor. Çok nadir çıkıyor. Aniden e, tüm yengeçlerin iki katı oluyorsunuz. Gel. Ha bu arada şurayı kapatalım abi. Bak. Of diyorum ya. Paraya para demiyorum burada. Eyvah kaç. Burada farklı yengeçler var. Her yengeç kendine göre tabi e, özelliği var. Enerji içeceğimizi içelim. Abi burası yiyecek kaynıyor. Aha boss kutusu gibi bir şey geldi. Evet. Şu an bıçak çıkması lazımdı ama neden ver? Ha aldım. Şu anda bıçağı elime aldım. Benim iki katım olan rakiplerime saldırabiliriz şimdi. Ama saldırmadan önce şu yiyecekleri bir toplayalım değil mi? Evet böyle dev bonus şeyleri de var arkadaşlar. Örümcekleri de var.
Bak. Bıçakla saldırıyorum abi. Gördünüz mü? Bak. <laughs> Yalnız bıçağı on dört sefer kullanabiliyorsunuz. Mesela her objenin kullanım şeyi var. Ömrü var. Mesela şu an on bir kere kullanabilirim. Evet, güzel kalkan aldım. Yani benim iki katım ya da üç katım rakipler geldiği zaman bana pek bir şey yapamayacaklar. Abi bu yengeçler şey, örümcekler ekstra bonus demek. Bunları bitirdik mi ekstra puan kazanıyoruz. Ekstra puan kasıyoruz. Bak haritadan baktığım kadarıyla şöyle göreyim, şöyle göstereyim. Burada bir sandık var diyor. Ama örümcekler tarafından ko- korunuyor. Tabii onu da göze almak lazım. Örümcekler çok küçükseniz yaklaşmayın abi. Yoksa deliyorlar adamı. Hepsi bir anda saldırabiliyor. Bak balyoz aldım bak. Bak şimdi büyük örümceğe saldıracağım. iki üç vuruşta boss'u kapıyorum abi. Bak şimdi gel. <laughs> Normalde elimde bu tokmak olmasa imkanı yok. Dev örümceklere saldıramam. Şurada bıçak var. Bıçağı al. Aa, süper çekiyor bana. Abi olamaz, beni yedi. Ha bu arada e, oyunda şöyle bir şey var. Devam etmek istiyorsanız ilk başladığınızda yirmi karakter şey yirmi kere mi ne devam edebiliyorsunuz? Yani yirmi hakkınız oluyor. Eğer hakkınız biterse reklam izleyerek devam ediyorsunuz. Şimdi ben oyunu bitir diyeceğim. Evet, ilk olarak derecelere geldiğimizde şöyle göstereyim. Aynı hani Brawl Stars'ta kupa yolu ödülleri var ya. Aynı şekilde bunda da o var. Şunları mesela topla diyeceğim size. Buradan ekstra sandıklardan ekstra yeni özellikle yengeç çıkartabiliyorsunuz. Buraya geçelim. Bu arada ha oyun e, normalde ilk yüklediğimizde İngilizce, ayarlar kısmından Türkçe yapmayı unutmayalım. Geçelim, dört tane daha var. Hmm, başka topla. Şimdi ben hmm, ekstra bir şey açacağım. Sandık açacağım. Hatta dört tane falan sandık açacağım. Ama oyun dediğim gibi böyle can sıkıntısına birebir bir oyun. Android telefonlar için. iOS'ta var mı bilmiyorum ama.
King of Crabs arkadaşlar oyunumuzun adı. Şimdi şurayı geçelim, dur. Ben abi ekstra yeni bir yengeç çıkması gerekiyordu ya. Sersemleme süresi azaltma mı? Ha, düşman size vurduğunda sersemletiyor ve dört beş saniye sürüyor. Bu özelliği kullanarak, süperi kullanarak ne yapıyoruz abi? Sersemletme süremizi kısaltabiliyormuşuz. Şunları bir toplayalım. Yeni yengeç çıkartmaya çalışacağım bugün. Şu anda bende iki üç tane yengeç var. iki tane yengeç var galiba. Gökkuşağı yengeç kazandım. Şunları toplayalım hızlıca. Geçelim abicim. Topla topla. Yani sırf bir video çekmek için epey bir oyunu kastım. Yaklaşık bir dört beş gün oyun oynadım. Topla diyelim. Bu ne? Ha. Ekstra. Buradan ben bir karakter çıkarttım. Yani efsanevi karakter de çıkartabiliyorsunuz. Yani ender karakter. Tüylü yengeç. Şapka. Vay vay. Oo, nadir yengeç çıkarttım abi. Çok güzel. Oha. Dirsek yengeci. Abi kaç tane yengeç çıkarttım ben. Of. Elf yengeci. Kalpler yengeç. Dirsek yengeci. üç tane yeni yengeç çıkarttım. Zaten bende mevcut olan ilk oyuna başladığınızda mavi yengeç veriyor. Ve sonra gökkuşağı yengeç çıkıyor. Bende tüylü yengeç de vardı. Abi çok iyi, üç tane yeni. <laughs> Çok süper ya. Şimdi ben ee, hah elli altı arkadaşlar. Şimdi şuraya geliyorum bak şimdi. Yengeçlere geliyorum. Hangileri çıkmış? Ben de abi yok artık. bir, iki, üç. Yeni yengecimiz burada. Oo çok güzel. Uzun kollu, uzun bacaklılardan. Bak. Burada sağlığı, saldırı, bunları hepsini arkadaşlar yükseltebiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ekstra buralarda süper yiyecek. Yani bunlar da şey. Sert kabuk, enerji. Abi hepsine birer tane bastım. Ha, güçlendiriyoruz yani yengeçlerimizi daha dayanıklı yapıyoruz. Şimdi ben ana menüye döneceğim. Mağazaya gelelim. Burada diyor ki Royal sürümü oyna diyor. Daha büyük ödüller var diyor. Bak şimdi. Burada eminim ki ekstradan şey çıkacak bana. Hiç çıkmamış karakterler çıkacak. Yani yeni örümcekler çıkabilir. Tüylü yengeç bende vardı. Geç. Dirsek yengeci. Mavi yengeç. Abi ne olur bir ender bir karakter var. Of diyorum. Süper nadir yengeç çıktı. Abi çok iyi lan.
Abi çok güzel ya. Çok iyi oldu vallahi var ya, efsane oldu. Evet. Şimdi diyelim ki sol ekranın üstünde de iki bin üç yüz altmış yedi puanımız var. Normal sürüm oyna diyor ya, bakın. beş yüz altına ekstra buradan şeyler açıyoruz bak. Hızlı hızlı açacağım. Tekrar deneyeceğim. Mağazaya gel. Açabildiğim kadarını açacağım. Ha, yükseltme geldi. Çok böyle çok hızlı bastığım için pek anlaşılmıyor ama hadi yeni bir yengeç ver. Ender bir, aha inci mi? Abi inci, bir tane inciyi ben ne yapacağım? Hadi. Bu sefer yeni bir karakter bekliyorum. Dirsek yengeci. Abi çok iyi oldu ya. Arkadaşlar bu arada beraber oynamak isteyenler olursa lütfen e, yorumlar kısmına yazın. Şimdi ben bu tüylü yengeci bir deneyeceğim abi. Hadi bakalım. Bir el atacağım bununla. Kısa bir hemen bir maç çevireceğim. Bakalım bu yengeç ne kadar güçlü. Şimdi hızlı büyüme, çift para, büyük mıknatısla başlayalım, tamam mı? Şurayı bir kapatalım abi. Oo çok iyi lan. Abi diğer yengeçler, oo diğer yengeçlerden daha hızlı. Kaç? Topuk style'a. Şimdi millet beni şey zannediyor. Oyunda başlarken arkadaşlar küçük bu tarz yengeçler var kabuklu. Onlar boss şey hmm, bot yengeçler. Şimdi herkes beni şey sanıyor. Normal oyunun botu sanıyor. Şunlar ne yiyecek mi abi? Aa, yengeç baga mı giriyor? Ha, yavaş yavaş çıkıyor. Elinde şişe var. Vur şunu kafaya. Vur kafaya. Of, kafada patlattım. Şu hediyeyi alalım. Oba, hayırlı işler. Aa, farklı. Bu yengeçten çıkartan başkaları da varmış. Abi her yengeç aldığınızda map'teki yengeçler değişiyor. Bak burada hayalet yengeç var şu anda. Şu anda benim yengecim çok yavaş ama. Bu yengeç yavaş hareket ediyormuş. Ama yengeç ara sıra bug'a mı giriyor? Ne oluyor?
Ha şey, kayalıklara çıkarken çok zorlanıyoruz. Şunu bir alalım abi. Pink mi var anlamadım. Kır kafalarını. Saldır şunlara. Bak bak bak, küçükler ordu halinde saldırdığı zaman sıkıntı yapabiliyorlar. Abi bak şurada sopa var. Git sopayı al git. Ha, topla topla. Şimdi direkt büyük bir yengece saldıralım mı? Dev yengece saldıralım mı? Ne dersiniz? Ama bu beni her türlü yer. Aa, süperimiz de bu. Kabuğumuza yatabiliyoruz. Çok güzel. Vuramıyor. Aa, vursa da işlemiyor. Koruma kalkanımız var. Bak çok iyi ya. E, koruma kalkanı ne zaman geçiyor peki? <laughs> Çok iyi değil mi? Bak bak bak. Oha, sağlam vuruyorum ben de. Yok artık. Ha, elimde sopa olduğu için bu şekilde ha kendimden büyük yengeçlere atar gider yapabiliyorum. Mesela bak şurada şey var. Shrimp. Istakoz. Bakalım bunu yenebilecek miyim? Abi çok iyi ya. Çok iyi. Kral yedi level. Şimdi dur. Aa, gel. Şunlara saldırma zamanı şimdi. Abi benim canım hiç gitmiyor. Diğer yengeçlere kıyasla hiç gitmiyor. Çok güzel. Gel. Saldır. Kendimden iki kat büyük yengeçlere de saldırabilirim artık. Bak ikisiyle birlikte mücadele ediyorum. İkisini birden alacağım şimdi. Dur. Şurada büyükler var. Gel. Elinde bıçak var ama beni ezebilir. Sıkıntıya girebilirim. Lan arkamdan kral yengeç oluştu bir tane, dur. Kabuğuma yatayım. Aa, kabuğumuza yatınca ekstra can elde edebiliyormuşuz. Çok güzel. Noam geldi arkamda. Abi beni şokladılar. Lan. Aa, hasar almıyorlar. Aha. Noam'ı ortaladık. Noam'ı ortaya aldık. Hadi. Yenebiliriz, ezebiliriz. Hadi lan saldır. Ortalık karıştı. Of, dev yengeci yıktım, inanamıyorum ya. Adamın elinde bıçak var.
Lan şurada dev bir yengeç var arkadaşlar. Buna sataşacağım. Bakalım bunu yenebilecek miyim? Abi ben çok sağlam vuruyorum. Kritik vuruşlara bak. Bak beni yenecek ama. Bak süper çekeyim. Ha, kabuğuma yattım. Bana şu anda zarar veremiyorlar ama. Ha, kabuğumun zırhını kırdılar. Ulan beraber oldular şimdi. üç dört kişi birden bana saldırıyor bak. <laughs> Yeneceğim. Hadi be. Yenildik arkadaşlar. Bu oyunu kesinlikle indirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Can sıkmayan bir oyun. Şurada sıralama var. Şöyle bastığınız zaman görüyorsunuz kendinizi. Ben neredeyim? Ben kendimi göremiyorum şu anda. <laughs> Herhalde yirmi, yirmi birinci falanım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.